Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp, kanalıma abone olup, bildirimleri açmayı unutmayınız. İstanbul Esenler'de geçen cumartesi günü ailesiyle yaşadığı binanın çatı katında asılı bulunan yirmi üç yaşındaki Eda Küçükbaltacılar'ın ailesi, cinayet iddiasında bulundu. Eda'nın erkek arkadaşı ile kavga ettiğini söyleyen anne Nurhayat Küçükbaltacılar, telefonda kızımdan hesap sordu. Telefondaki mesajlarında ne söylediyse bilmiyorum. Kızım dışarı çıkacağını, arkadaşına gideceğini söyledi. Ama erkek arkadaşıyla birlikte yukarı çıkmış. Kızımı öldürdüler. İntihar süsü verdiler. Ben bu katillerin ortaya çıkmasını istiyorum, dedi. İstanbul'un Esenler ilçesinde intihar ederek hayatını kaybeden yirmi üç yaşındaki Eda Küçükbaltacılar'ın ailesi kızlarının ölümü ile ilgili korkunç iddialarda bulundu. Kızlarının intihar etmediğini öne süren aile, ölümüne intihar süsü verilmek istendiğini iddia etti. Olay, yeni yılın ikinci gününde Esenler Oruç Reis Mahallesi beş yüz doksan beş sokak üzerinde meydana geldi. İHA'nın haberine göre, yirmi dört yaşındaki genç kız Eda Küçükbaltacılar ailesi bile yaşadığı binanın çatı katında asılı halde bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ve sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinde genç kızın hayatını kaybettiğini tespit etti. Polis ekipleri olay yeri çalışmaları tamamlamasının ardından genç kızın cansız bedeni, Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Esenler Oruç Mahallesi'nde yaşayan Eda Küçükbaltacılar'ın ailesi, kızlarının ölümüne ilişkin cinayet iddiasında bulundu. Anne Nurhayat Küçükbaltacılar ve baba Serdar Küçükbaltacılar, kızlarının ölümüne intihar süsü verilmek istendiğini savundu. Eda'nın erkek arkadaşı ile kavga ettiğini söyleyen anne Nurhayat Küçükbaltacılar, telefonda kızımdan hesap sordu. Kızım, evdeyim annem yanımda şimdi konuşamam, dediği halde kızımı rahatsız etmeye devam etti. Kızım telefonunu kapattı. Onun sonrasında sabah oldu. Kızım gayet iyiydi. Telefondaki mesajlarında ne söylediyse bilmiyorum. Kızım dışarı çıkacağını, arkadaşına gideceğini söyledi. Ama dışarıya değil yukarıya çatıya çıkmış, biz görmedik. Erkek arkadaşıyla birlikte yukarı çıkmış. Güya intiharmış. Ben sonrasında oraya çıktım. Kızımı bu şekilde buldum. Herkese soruyorum, intihar böyle olur mu? Mahallede kızımın yanında başkalarının olduğunu söyleyenler var, diye konuştu. Erkek arkadaşının kızını öldürerek intihar süsü verdiğini iddia eden anne Küçükbaltacılar, bu insanlar kızıma başka bir şey yaptı. Bu insanlar kızımı öldürdüler. İntihar süsü verdiler. Ben bu katillerin ortaya çıkmasını istiyorum. Adli raporun bir an önce çıkmasını istiyorum. Bu insanların bir an önce tutuklanmasını istiyorum. Bunu yapan kişi B, binincidir. Bunun hesabının sorulmasını istiyorum, şeklinde konuştu. Eda'nın erkek arkadaşı B, bininci ile yedi ila sekiz aydır görüştüklerini söyleyen acılı baba Serdar Küçükbaltacılar ise, şöyle konuştu, kızım erkek arkadaşıyla görüşmeye başladıktan sonra hayatı değişti. Çocuklukları bir arada geçmiş. Kızımın haberi bana gelene kadar her şey zaten olup bitmişti. Kızım, arkadaşıma gidiyorum, diye evden çıktıktan sonra ben arkasından giderek takip ettim ama yok görmedim, kız sır oldu.
Geldim annesine söyledim, Eda'yı bakkalın oraya kadar baktım ama göremedim, dedim. Annesi de o sırada telefon açtı ona. Kızım neredesin, dedi. Arkadaşına gittiğini söyledi. Annesi durumu anlıyor, gitmediği ortaya çıkıyor. Demek ki o anda çatıya çıkmış. yirmi üç yaşındaki Eda Küçükbaltacılar'dan geriye ise olaydan iki gün önce yılbaşı gecesinde ailesiyle çekildiği fotoğraflar kaldı. Konu ile ilgili soruşturma sürerken, genç kızın ölüm nedeni ise Adli Tıp Kurumu'ndan çıkacak sonuç ile belli olacak. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.